Evet, seksen dokuz F C takımıyla beraberiz. Ee, üçüncü turda iyi bir galibiyet aldınız. Net bir oyun, net bir skor. Ee, adınızı çeyrek finale yazdırdınız. Ee, genel hem bu maç hakkında hem turnuva hakkındaki görüşlerinizi rica ediyorum.
Ee, uzun zaman sonra ilk defa maça çıktık ee, ve maçtan bir saat önce kalecimiz maalesef gelemedi. Ona rağmen böyle bir galibiyet, böyle bir skor, böyle bir sonuç oluşturmak gayet bizi memnun etti. Turnuva hakkında e, inşallah biz buraya başlarken dediğimiz gibi final dışında, hatta birincilik dışında bir şey bizim tatmin etmeyeceğini arkadaşlarımızla konuştuk. İnşallah da İstanbul'dan, Avrupa'dan ilk şampiyonu çıkarmayı hedefliyoruz.
Abi öncelikle bugün aldığımız galibiyetten dolayı tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Hepsinin ayağına sağlık. Bugün çok iyi oynadık. Ee, en son mağlubiyetimizi yine aynı, aynı takıma Altınşehir'e vermiştik. Onlara mağlup olmuştu. Bugün de onun intikamını almış olduk. Bugün çok iyi oynadık. Rakibi neredeyse hiç oynatmadık. iki üç atakları var. Geldiklerini attılar zaten. Bugün ne kadar iyi bir takım olduğumuzu gösterdik herkese. Takımımı tebrik ediyorum. Herkesin ayağına sağlık.
Öncelikle ben de takımı te- tebrik ediyorum. Takıma yeni olmama rağmen iyi adapte oldum. Ee, bugün orta sahada uyguladığımız baskıyla rakibi resmen oynatmadık. Ee, tekrardan takımımı tebrik ediyorum.
Abi kazandığımız için çok mutluyuz. Takım olarak iyi mücadele ettik. İnşallah haftaya da Amirspor'a eleyip yolumuza devam ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.